yirmi dokuz Aralık Perşembe. Sol Haber. Alpaslan Savaş. Asgari ücretten ortalığa saçılanlar. iki bin yirmi üç yılı için asgari ücret sekiz bin beş yüz altı lira olarak belirlendi. Akıllarındaki rakamın altını sendikacılara söyletip çıtayı en aşağıya koyan patronlar ortaya çıkan sonuçtan son derece memnun. Erdoğan bu rakamla seçime gidip gidemeyeceğini düşünüyor. Çalışma Bakanı faturayı masadan kaçan sendikacılara kesmiş. Sendikacılarda bir telaş. sekiz binin üstü bizi bozar diyenin kendileri olmadığını ispatlamaya çalışıyor. Ortada bunca kepazelik varken Muhalefet Tespit Komisyonu'nun düzgün çalışıp çalışmadığına, yeni rakamın resmi gazetede açıklanmadığına takılmış. İşçilerse bu parayla bu yılın nasıl geçeceğini hesap ediyor. iki bin yirmi üç yılı asgari ücret tespit mesaisinin özeti böyle. Ayrıntılarsa hiç de önemsiz değil. Yakından bakalım. sekiz bin beş yüz altı lira henüz tespit komisyonu toplantıları başlamadan önce MÜSİAD'ın açıkladığı kadardır. Rakam açlık sınırı düzeyinde, artış TÜİK'in resmi gıda enflasyonunun altında. Bu ücret düzeyiyle küçüklerin batacağını, orta ölçeğin zorlanacağını ileri sürenler var. Geçiniz. Türkiye burjuvazisi bu ölçeğin sorununu içinde artık devasa bir göçmen işçi kitlesinin de bulunduğu büyük bir kayıtsız, asgari ücret altı çalışan ordusuyla çözüyor. Diğer taraftan patronlar en küçük fiyat artışını ürettiği mal ve hizmetlere yansıtıyor. Oysa maliyet kalemleri içinde işçilik ücretleri yıl boyunca sabit kalıyor. Bunun tek istisnası asgari ücretin iki kez arttığı iki bin yirmi iki yılı oldu. Buna rağmen işçilik maliyetlerinin satış hasılası içindeki payı yükselmedi. Dolayısıyla patronlar bir maliyet kalemi olarak işçi ücretlerinde görülmedik bir istikrara sahipler. Kayıtlar duruyor. Rakamın açıklandığı basın toplantısını bir kez daha baştan sona izleyin. Türk İş Başkanı sıvışmış. Bakan üçlü imzayı kotaramadığı için mutsuz ve kendinden emin değil. Erdoğan ikide bir sırtındaki yumurta küfesinden bahsedip dururken toplantının rahatı TİSK Başkanı Özgür Burak Akkol'dur. Erdoğan'dan sonra konuşuyor, ahlanıp vahlanmadan, açıklanan rakama tek bir memnuniyetsizlik cümlesi kurmadan devlet bizim devletimiz, işçi bizim işçimiz diyor. Yeni asgari ücretin hayırlı olmasını dileyip tartışmaya kendi cephelerinden noktayı koyuyor. Neredeyse hiç konuşulmadığı için eklemeliyim. Asgari ücret artışı yarım kattan biraz fazladır. Fakat patronların aldığı asgari ücret teşviki iki buçuk kat artmıştır. Bu teşvik iki bin on altı yılından bu yana çoğu işsizlik sigortası fonundan karşılanan dokuz farklı teşvik kalemiyle birlikte devam ediyor. Erdoğan'a düşen önüne konulan rakamı açıklamak oldu. Hem sıkılmış hem endişeli görülmektedir. Bu paranın bırakın seçimi ilk ödemenin yapılacağı Şubat ayı başına kadar pul olacağının farkındadır.
Vatandaşın kötü dediğine siyasetçinin iyi demesi başka zaman önemsiz olabilir. Fakat seçim yaklaşırken fenadır. Belki de bu yüzden Erdoğan yeni asgari ücretin ne kadar yüksek olduğunu anlatmayı pek tercih etmedi. Bu zor iş Çalışma Bakanı'na düşmüş gibi görünüyor. O da dolara çevirerek hazırlattığı ve hatalarla dolu asgari ücret tablosuyla meseleyi yüzüne gözüne bulaştırıp duruyor. Hal böyleyken asgari ücret konusunda meselemiz tespit komisyonunun yasaya uygun toplanıp toplanmadığı mıdır? Ya da belirlenen rakamı Çalışma Genel Müdürlüğü'nün değil de Erdoğan'ın açıklamış olması mıdır? Süreci en küçük ayrıntısına kadar patronların yönetmiş olmasının bir anlamı yok mudur? Kimse kusura bakmasın. Asgari ücretteki garabeti de tek adam rejimine bağlamak, patronları aklamaya yaramaktadır. Asgari ücrette patronlar ne dediyse harfiyle o olmuştur. Arada hatırlamak faydalı olabilir. Türkiye bir sınıfın diktatörlüğünde yönetilmektedir ve o sınıf Erdoğan'dan büyüktür. Bir de sendikacılar var. Ne desek ki onlar için? Türk İş Başkanı açlık sınırından kapıyı açmış, ihalenin üstüne kalacağını anlayınca da biraz üstünden kapatıp masadan kaçmıştır. Bunlar hesabı işçiye değil, hükümetlere ve patronlara veriyor. Bu davranışın hesabını da Çalışma Bakanı sekiz binin üstüne sendikacılar çıkılmasın dedi diye hemen kesivermiştir. Şimdi oralarda çarşı karışmış görünüyor. Türk İş içinde seçim sonrasına dair olası senaryolara yatırımlar yapılıyor. Hak İş el yükseltiyor. Buradaki kavga büyüyeceğe benziyor. İşçi aidatı üzerine kurulu rezil bir taht kavgası bu. DİSK'se evlere şenlik. Sendikalar üzerinden kızılca kıyamet koparken konfederasyondan duyulan ses, bakan o sendikaların isimlerini açıklasın oldu. İsteyen politikasızlık, dileyen örgütsüzlük desin. İşçinin nezdinde karşılığı olmadığı açık. Bir de işin iyi tarafına bakalım. Derler ya cin şişeden çıktı diye. Asgari ücret ne kadar artarsa artsın işçiyi memnun etmiyor. Sendikalı işçilerin ücretleri pek çok iş yerinde asgari ücret düzeyinde kalmış durumda. Şimdi işçilerin ocak zammı için iş yerlerinde bir araya gelmenin, bunun için komiteleri kurmanın, sendikalı yerlerde ek zam taleplerini gündeme getirmenin, bunun için sendikaları sıkıştırıp patronların keyfini kaçırmanın tam zamanıdır. Üstelik tüm bunlar seçim yaklaşırken olmaktadır. Ücret artışlarının derde deva olmadığı ortadadır. E Y T'liler için çıkacak düzenleme yıllarca süren hak kaybını telafi etmekten uzaktır. Kalan milyonların emekliliği hala mezardadır. Patronlar zenginliklerine zenginlik katarken işçilere verilen kırıntılar günü bile kurtaramamaktadır. Demek ki işçi sınıfının taleplerinin politikleşmesi için bulunmaz bir ortam olgunlaşmaktadır. iki bin yirmi üç işçi sınıfının yılı olsun. Yeni yılınız kutlu olsun.